Sancağın karşısında eğdin mi o adamın boynunu? Allah'ın vaadi bu değil mi?
İnşallah.
Resulünün vaadi bu değil mi?
Evet.
Bunlar bizim dinimizi bizden bin kere daha iyi biliyorlar. Şimdi bir yere daha gidiyorum. Abdülhamit Han. İşte terör. Yetmemiş, karını da koluna takmışsın.
Abi hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Ee, hemen sorumuza geçelim.
Teşekkür ediyorum. Tekrar hoş bulduk.
Alıştın artık herhalde stüdyomuza.
<laughs> Rahatladık, rahatladık. O şey kalktı.
Ee, artık rahat etmişsindir.
Evet, hep sokaklarda olduğumuz için sokağa alışıktık.
Değil mi? Kameraya alışık bir adamsın.
Böyle kapalı mekanlar biraz farklı oluyor.
Kameraya alışık bir adamsın ya.
Eyvallah, <laughs> eyvallah abi.
Eyvallah. Peki abi Papa'yı soralım. Papa geldi biliyorsun Türkiye'ye ve e, Papa'nın gelişi gündem oldu.
Evet. Evet.
Papa bir niye geldi? İki niye ilahi okutuldu? Üç burada niye ayin yaptırdılar? Buranın sahibi mi? İznik'te ne işi var? Vesaire vesaire çok fazla konuşmalar oldu. Bu konuda senin düşüncelerini merak ediyorum. E, bu arada izleyenlerimize beğeniyi de hatırlatırsak seviniriz.
Eyvallah.
Yayını beğenmeyi unutmayalım. Buyur abi.
Evet, tekrar merhaba diyorum. Herkese selam ediyorum. Evet, gündemdeki bir konu, Papa gitmiş olsa da gündemdeki bir konu. Karşımızda öyle bir muhalefet var ki adamlar zaten diyorlar e, Tayyip Erdoğan dünyanın en iyi işini de yapsa biz onu alkışlamayız diye. Ama e, onları...
Yani sokak röportajlarımdan çok da sen de duymuşsundur. Çok söyleyen var. Bunu pipete oy veririm diyen olmuştu.
Ay abi başka şeylere de yani af buyur, geçen Aydın'da birisini dinledim.
Evet.
Bilmem ne yaptıklarını koysunlar dedi. Oy veririm dedi. Bu düşüncedeki adamlar yeminle.
Aa.
Dolayısıyla sen bu adamlara ne kadar gerçeği anlatırsan anlat, illa ve illa bir tarafa çekecekler. Papa niye gelmiş? Efendim Papa kim?
Hı.
Papa'nın bir dini kimliği var, doğru.
Vatikan Devlet Başkanlığı da var.
Ama Papa Vatikan Devleti'nin başkanı kardeşim.
Evet. Evet.
Ve sen de bu devleti tanımışsın. Ne yapacaksın?
Dünya tanımış.
Abi dünya tanımış. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Adam geliyor dediği zaman yok mu diyeceksin? Savaşmamışsın.
Evet.
Aranda e, ekonomik ilişkiler var, şunlar var, bunlar var. Dolayısıyla bir, Papa niye geldi? Papa'yı biz çağırmadık abi. Papa'yı çağıran Bartolomeos. Bakın şimdi ben olaya farklı noktalardan gireceğim. Bunlar bize oyun kurarken oyunun içine düştüler. Hani tuzak, onlar tuzak kurdu ama tuzak kuranların en büyüğü, en hayırlısı Allah'tır diye.
Hı hı.
Şimdi bir, Papa geldi. Papa'yı çağıran kimdi? Bartolomeos'tu. Dolayısıyla Papa buraya gelirken bir devlet başkanıdır. Devletimize de onlar biz şu gün buraya geliyoruz, ülkenizde şu kadar gün kalacağız, maksadımız şudur, şudur, şudur dedi ve devlet de bunu eyvallah dedi, buyurun ve bir devlet başkanı statüsünde karşıladığı için
Yani izleyenlerimiz bilmeyenler için söyleyeyim. Katolik Kilisesi'nin merkezi olarak dünya çapında tanınan Roma'nın kalbinde yer alan bir şehir devleti olarak tanınıyor.
aynen bir devlet abi ve ekonomik olarak çok çok büyük bir devlet.
Evet.
Etki alanı insanlara e, baktığınız zaman etki alanı da çok çok büyük. Bir devlet reisi olarak geldiği için devlet protokolüyle bu adam karşılandı. Şimdi bundan bir önceye gidelim. iki bin on yediye gidelim.
Gidelim. Gidelim.
iki bin on yedide diğer şey gelmedi mi? Papa gelmedi mi?
Geldi.
Geldi. Ne yaptı Tayyip Erdoğan? Hani diyorlar ya işte burada ayinler yaptı, şunu etti, bunu etti, bizi aşağıladı, askerimiz selam verdi falan filan de, diyorlar ya. Peki iki bin on yediye gidelim. on yedi yılında gelen Papa ya Erdoğan bir hediye verdi. Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum Fatih Sultan Mehmet'in E, e, emannamesini verdi.
Emannamesini verdi. Dedi ki ve Tayyip Bey aldı okudu. Dedi ki eğer bize tabi olursanız dininizde ve canınızda özgürsünüz dedi.
Özgürsünüz. Bu sefer de e, Papa'ya saygısızlık diye manşet attılar.
Abi dedim ya, karşımızdaki adamlar böyle işte. Peki geldiği zaman özellikle sancak çıkartıldı. Sancağın karşısında eğdin mi o adamın boynunu? Eğdin. Oradan geliyorum şimdi bugüne bu papaya, ama bu papadan önce bir üç ay önceye yine gidiyorum. üç ay önce Türkiye'ye kim geldi?
E, Kudüs Patriği geldi.
Kudüs Patriği geldi. Kudüs Patriği geldiği zaman Tayyip Erdoğan'a ne verdi?
Hazreti Ömer'in emannamesini verdi.
Hazreti Ömer'in emannamesini verdi.
Gel bizi kurtar.
Bel bizi kurtar değil, aynı Fatih dönemindeki gibi Hazreti Ömer de onlara artık bu saatten sonra bizim tebaamızsınız, bizim güvenliğimiz altındasınız, bizim topraklarımızda bize itaat ederek yaşadığınız müddetçe canınıza, malınıza, rızınıza dokunulmayacak.
Hı hı.
Doğru mudur?
Doğru.
Peki haşa bizim peygamberimiz Allah'ımız yalan söyler mi?
Haşa.
Asla ve kat'a. Melheme-i Kübra'ya doğru gittiğimizin farkında mıyız?
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İbni Arabi'nin söylediği gibi on Osmanlı'dan daha güçlü olacağı bir döneme girdik mi?
yüz yıllık bir fetretten sonra evet. bin dokuz yüz yirmi üçte fetreti sayarsak Osmanlı Devleti'nin yıkılışı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu iki bin yirmi üçten sonrası evet.
Girdik mi abi? Aynen. Aynen. Ve şu anda dünya da zaten demiyor mu Türkiye teknolojide korkunç seviyelere geldi.
Evet.
İşte şunu şunu da yaparsa artık Türkiye'nin önünde durulmaz.
Hatta bir hatırlatma yapayım abi. Ee, e, Kudüs Patriki geldikten sonra Trump da yanına Ayasofya Patriki'ni çağırmıştı.
Evet.
Yani misilleme yapmıştı orada.
Aynen. Aynen. Niye olayları böyle okumuyorsunuz?
Peki Papa'nın gelişi gelin Haçla Hilal birleşsin e, Yahudilere karşı.
Asla ve kata değil. Asla değil. O kendi din mezhebinden olanları, yani dininden olanları mezhepler farklı, mezhepsel, mezhepsel farklılıkları ortadan kaldırmak için bu etkinlikleri yaptı ama yine sıralı gidelim.
Hı hı.
Bu adam bak ilk defa seçildikten sonra ilk defa dış bir ülkeye gidiyor.
Evet, İznik.
İlk defa Türkiye'ye geliyor abi.
Hı hı.
Türkiye'de seçimi alan, Kıbrıs'ta seçimi alan veya herhangi bir ülkede seçimi alan en önce kime gider? Amerika'ya gidiyorlardı değil mi?
Evet.
Niye Amerika'ya gitmedi de Türkiye'ye geldi?
Neden?
Neden geldi abi? Kudüs üç dinin ortak alanı değil mi?
Evet.
Biz çok yakın bir zamanda İsrail'le savaşıp İsrail'i yok etmeyecek miyiz? Allah'ın vaadi bu değil mi?
İnşallah.
Resulünün vaadi bu değil mi?
Evet.
Bunlar bizim dinimizi bizden bin kere daha iyi biliyorlar. O günlere gidildiğini gördükleri için en önce Türkiye'ye geldiler. Bu bir. İki. Kim çağırmıştı bunları? Bartolomeos çağırmış. Bartolomeos hangi mezhebi şey yapıyor? Ortodoksları. Ortodoksların dini lideri Bartolomeos değil mi kardeşim?
Hı hı.
Rusya'yı, Musya'yı, şurayı, burayı bu adam şey yapmıyor mu? Yönetmiyor mu?
Hı hı.
Bartolomeos'la görüşmeden evvel Tayyip Bey'den Papa ne istedi? Aman ha, Heybeliada Ruhban Okulu'nu açmayın. Dedi mi demedi mi?
Dedi.
Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılmasını kim istiyor? Bartolomeos istiyor. Mezhepsel farklılıklar var. Öyle değil mi?
Evet.
Açmayın dedi burayı dedi. Şimdi bir yere daha gidiyorum. Abdülhamit Han.
Abdülhamit Han Balkanları yıllarca e, o otuz üç yıllık saltanatı sırasında nasıl elinde tuttu biliyor musunuz?
Denge politikasıyla.
Ama hangi dengeyle?
Mezhep dengeleriyle de mi tuttu aynı zamanda?
Yine mezhepsel farklılıklar vardı. İki kilise vardı. Onların arasına sürekli fit sokuyordu. Sürekli hakim olarak kimi görüyordu? Osmanlı'yı görüyordu. Balkanları karıştıramıyorlardı. Ne zaman ki Abdülhamit Han gitti, Enver Paşa onlara özgürlük verdi. Banka, Balkanlar ne oldu? Elimizden gitti. Tayyip Erdoğan şimdi ne yapmış oluyor?
Denge politikası.
Abi bitti işte. Niye böyle okumuyorsunuz?
Peki o ilahiler
Oraya da geleceğim. Oraya da geleceğim. Dolayısıyla abi notlarıma sıralı bakmak zorundayım. Bunlar ne yaptılar? Efendim İspanya'da çekilmiş olan görüntüleri aldılar. Dediler ki bunlar İznik'te çekildi. Lan alçak oğlu alçak. Ya insanda biraz utanma olur. Biraz şeref, haysiyet olur. Yani ortalığı karıştırmanın işte hani terör niye oluyor diyorduk ya. İşte terör, ortalığı karıştırmak. Lan böyle bir şey yok. Tamam geldi adamlar bir iki tane ayin şu bu yaptılar ama o İspanya'da çekilen kukulatörlü görüntüleri sen niye kalkıp burada şey yapıyorsun? Ondan sonra efendim niye Papa gelmiş diyorsun. Abi Papa'nın niye geldiğini bana sorma. Lozan'a sor. Lozan'a. Lan oğlum Lozan'da azınlıkların dinlerini, dillerini, şunlarını bunlarını koruyacaksın diye imza atan ben, Tayyip Erdoğan veya ben miydim? İsmet İnönü atmadı mı bunu? Atatürk onaylamadı mı bunu? Dolayısıyla suçlusu Tayyip Bey değil. Tamamıyla uluslararası bir antlaşma var. Bu antlaşmaya göre adamı kabul edeceksin. Adamın dinine, diline, şuyuna buyuna karışmayacaksın. Ha burada şu mevzu var. Kardeşim sen adamın bütün adetlerini almışsın. İçki içiyorsun. Namazsızlık yani dinini tanımıyorsun. Ee, işte yılbaşını kutluyorsun. Şunu bunu falan her şeyi yap.
domuz etine karşı değilsin.
Her şeyi yapıyorsun. Ama kalkmışsın gelmişsin adamın bütün huyları huyları, huylarıyla huylanıyorsun. Hani bize diyorlar ya adınız Yorgo olurdu. Yorgunun yaptıklarından çok çok fazlasını yapıyorsun. Ama kanunlarla yapman gerekenleri yaptı diye bu hükümete, bu devlete baş kaldırıyorsun. Ya kardeşim Papa bu ülkenin insanını doğramamış ki Vatikan. Ama Yunanistan doğramış. Etmediği zulüm kalmamış. Kadınların karnını yarmış, hamilelerin tombala oynamışlar. Bu zulmü yapan Yunanistan'ın Cumhurbaşkanı Venizelos mudur, Venizelos mudur, ne karın ağrısıdır? Onu sen Türkiye'ye çağırmışsın, özel şaraplar getirmişsin, yetmemiş, karını da koluna takmışsın. Buna ne diyeceksin? Buna ne diyeceksin Mert? Devlet yapması gerekeni yaptı. Ha gelelim dillerine doladıkları bir mevzu. Efendim Talha Albedru'yu okutmuşlar. Ya kardeş, ilahi.
O ilahi. Hı.
Arkadaşlarla konuştuk.
Hı.
Adamlar diyor ki bir, niye o şey çıkartıldı? Hatay'daki o koro çıkartıldı. Hatay'daki koroda bir tane kadın başörtülü, dikkat et. Diğerleri başörtüsüz. Bunlar Antakya korosu diye geçiyor. Malum orada çok farklı dinler, dinlerin etkinlikleri var. Bir tane Müslüman var, Hristiyan var, işte me- me- Mecusisi var, şusu var, busu var. O zaten e, orada bir koro, elbiseleri de zaten otantik kullandıkları elbise. Altı tane, altı tane ilahi okumuşlar Papa ve Tayyip Bey gelmeden. Papa ve Tayyip Bey gelmeden evvel üç tane Hristiyanlıkla ilgili ilahi okunmuş, üç tane İslam'la ilgili okunmuş.
Onlardan birisi de Talal Bedru. Onlar sadece seyircilere okunmuş. İçeridekilere. Adamlar bekleniyor. Tayyip Bey ile Papa. Tayyip Bey ile Papa gelince de başka ilahiler okunmuş. Ama işin içinde puşluk var ya, karıştıracaklar ya. İşte efendim Tala, şey geldiği zaman, e, Papa geldiği zaman Papa'ya Talal Bedru diye Peygamber Efendimiz'e atfedilen şiir ona okundu.
Hoş geldin.
Lan kardeşim bu kadar namussuzluk olmaz, bu kadar şerefsizlik af buyurun olmaz ya.
Hı hı.
Ya bir de lan bir araştır. Hani bunlar diyorlar ya biz araştırıyoruz kardeşim. Biz doğru olanı şey yapıyoruz. Biz eğitimliyiz falan diyorlar ya. Lan sizde zırnık eğitim yok. Zırnık araştırma yok. Sizin önünüze bir kemik atılıyor. Siz şak diye o kemiğe gidiyorsunuz abi. Dediler ki işte e, Papa'nın gelişi niye bu kadar gündem oldu? Niye bu kadar basında tutuluyor falan falan falan.
Hı.
Ya kardeşim Papa buraya geldiğinde gündem olmayacağını çok çok iyi biliyordu. Abi sosyal medya diye bir şey var. Bastılar trollerine parayı, bastılar adamlarına parayı. Sürekli herifi gündemde tuttular. Ya abi kusura bakma da bizim Müslümanlar da sazanlık yaptı.
Evet.
Biz de başladık yayınlamaya. Ya görme. Sen görürsen, gündeme getirirsen olacak olan budur abi yani.
Peki çok teşekkür ediyorum Nevzat abi.
Estağfurullah.
Hoş geldin tekrardan. Ee, şimdi bizim bir adetimiz var.
Eyvallah. Buyurun.
Ee, izleyicilerimize kaç beğeni olsun diye e, sana soruyoruz. İzleyicilerimiz de senin dediğini yapmaya çalışacak.
Abi önce şu bin euroyu bir tamamlasınlar.
Kaç? <laughs> Süper chat.
<laughs>
Evet ya, canlı yayınlarda vallahi bir sembolik hedefimiz vardı. Onu tam tamamlayamadık.
Evet.
Bakalım inşallah olur. Ee, Nevzat abi, Abdülhamit abi ben iki bin beğeni diyorum demişti. Şu an bin beğeniye yaklaştı. O, onun videosu iki günde.
Kaç günde? Şimdi şu var.
Ee, sen hı, önemli.
Beğeniler senin için önemli mi? Senin için önemliyse bu üç bin beş bine gitsin. Ben beş bine yakın gelir diye belki aşar diye düşünüyorum.
beş bin beğeni istiyor musun izleyenlerden?
Abi en az. Yani artık ayıp denen bir şey var yani.
En <laughs>
Yani vaktimizi şey yapıyoruz, kalkıyoruz, geliyoruz. Ha ben bunu ben bunu bir cihad olarak görüyorum bu yaptıklarımı.
Bu kadar stüdyo kurduk.
Anlatmaya gayret ediyorum ama esas olan nedir? Abi anlattıklarımızdan bir şeyler öğrensinler ve lütfen bu anlattıklarımızı ya bir tuşa basarak paylaşsınlar ya da etraflarına anlatsınlar.
Ve yaysınlar.
Bak özellikle şu terör bölgesindeki Haganah, Irgin, Stern meselesi. Bak bunu kimse bilmiyor, öğretmiyorlar. Bunları böyle görelim.
O da diğer programda izleyebilirsiniz onu da.
Tabii. Yani e, demin işte Papa mevzusunda konuşuyoruz ya. Papa da abi adam bir kendi kendine e, kendi şeyini, reklamını yaptırdı. Biz de yaptık. Ama olaya son olarak şunu da söyleyeyim son kısmı olarak. Olaya bir de ekonomik olarak bakalım abi. Ya Efes yok mu Efes?
Hı.
Efes'e gelip millet hacı olmuyor mu?
Evet.
Ama burası konsülün olduğu yer. Yani İseviliğin Hristiyanlığa evrildiği, işte İncil'lerin bir, dörde, dörtte yüz küsur tane İncil'in dört tane de e, bloklaştırıldığı bir bölge. E, o bölgedeki insanımızın ekonomik gelişmesi için, turizm için önemli bir e, şey değil mi? Gösterge değil mi bu Papa'nın gelmesi? E, bir de olaya böyle bakın abi.
Tabii ki o anlamda var.
Ama ilk başta anlattım.
Önemi var.
Olaya
Sen şimdi üç bin mi diyorsun, beş bin mi diyorsun?
beş bin istiyorum abi.
<laughs> beş bin beğeni.
Net beş bin abi.
<laughs>
dört bin dokuz yüz doksan dokuz kabul etmiyorum abi.
Peki tamam abi, teşekkür ediyoruz sevgili izleyenler.
<laughs> Abi.
Ee, Nevzat Kaya ile bir bölümün daha sonuna geldik birebir programında. Bu konsept güzel oldu değil mi?
Çok hoş. Çok e, harika. Yani dışarıda da anlatıyoruz. E, ama dediğin gibi aralardan girişler oluyor. E, söylemek istediğimiz kesiliyor. Sonuçta biz de insanız. Spontane konuştuğumuz için aklımızdan gidiyor o mevzu. Bu çok çok güzel oldu. Çağırdığınız zaman hangi konuyla ilgili olursa haber edersiniz. E, çalışmamızı yapar geliriz.
Seni biz değil izleyicilerimiz çağırıyor, onu da söyleyeyim. Ee, izleyicilerimiz çok istiyor.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Kendine çok iyi bak. Teşekkür ediyoruz Nevzat abi. Allah'a emanet olasın.
Herkese selam ediyoruz. Allah'a emanet abi.
Eyvallah. Aleykümselam.